Sorarlar seni bana hala benimsin sanıp. Benim dilim varmıyor sen söyle bildiğini. Nasıl söylenir bilmem düşümde sona varıp. Beni sevmek yerine kefeni giydiğini. Mahcubum saatlerce seni yazan kaleme. Sana olan sevdamı duyurduğum aleme. Son bir isteğim senden, vazgeçmemi dileme. Ben görmedim balığın göklerde gezdiğini. Hangi şiir anlatır, hangi kitapta geçer? Hangimiz derdi aşıp aşkın zehrinden içer? Ne kadar hak etsen de felek de adam seçer. Ben görmedim aşığın tebessüm ettiğini. Kimi zaman bir damla düşerken gökyüzünden, kendime bir ev yaptım duvarları hüzünden. Sağnak oldu yalnızlık, hepsi senin yüzünden. Ben görmedim yağmurun gözümde dindiğini. Herkese meyve verir, bana kırık dalların. Dünyayı kucaklar da beni sarmaz kolların. Her biri çıkmaz sokak sana gelen yolların. Anladım onca yolu boşuna gittiğimi. Sana değil bu şiir, sensizliğe yazıldı. Yokluğunda yalnızlık ezberime kazındı. Senden evvel mutluluk benim alın yazımdı. Ben görmedim gecemin huzurlu geçtiğini. Hayranlıkla bakarlar aşkı tanımayanlar. Vuslat derdi çekmeyip yüreği yanmayanlar. Hanginiz derman olur? Hangi kul beni anlar? Yalnız yaradan bilir ne kahır çektiğimi. Kara kış da sonlandı, yeşermedi çiçekler. Seni görmeyen gözler günlerine hiç ekler. Kelamlarım manasız, tonla hiç beni bekler. Sakın ola aldanma, sanma vazgeçtiğimi. Sakın ola aldanma, sanma vazgeçtiğimi.